Soğuk havalarda güneş paneli üretim yapar mı? Bakın güneş var. Hava 8 derece. Van Tuşba'dayız bu arada. Süphan Dağı'nın eteklerindeyiz. 18 adet güneş paneli kurduk. Bu eve elektrik kurumu elektrik vermiyor çünkü yakından geçen bir direk yok. Ama biz ne yaptık? Batman'dan Van'a bu eve elektrik vermeye geldik. Sistemimiz kurulumu tamamlandı, bitti. 16 kW'lık bir bataryamız var. Onu da göstermeden önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bakın geçen hafta İzmir'deydik. Bu hafta Van'dayız. Türkiye'nin en batısından en doğusuna 81 ile hizmet veriyoruz. Türkiye'de elektriksiz ev kalmayana kadar herkes kendi elektriğini kendisi üretsin diye mücadelemi devam ettireceğim. Kardeşim bu ne ya? Bu ne? Bu ne ses ya? Al sana sistem. Güneş paneli sistem bağlantılarını gördünüz. İçeride ise 10.2 kW'lık tam sinüs MPPT Ortek marka bir invertör kullandık. 16 kW 8000 döngülü 10 yıl garantili Ortek marka bir invertör kullandık. Haberleşmelerini yaptık. Kontrol şartellerimizi, koruma şartellerimizi hepsini aldık. Bundan sonra buradaki ev elektriksiz kalmayacak. Van'da Şirin Bey'e hayırlı uğurlu olsun bu sistem.